Çok değerli Uzunkuru köylüler, bugünkü kahvaltımızı yönetim kurulu arkadaşlarımızın verdiği kahvaltı programına geldiğiniz için bu sabah hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten derneğimizin iyi işler yaptığına daha çok inanmaya başladım. Bugün burada bir sürü genç görüyorum. Demek ki biz gençlerimizi yavaş yavaş derneğe getirmeye başladık. Tabii bugün konumuz öğrenciler ve burs. Bizim Sosyal Yardımlaşma Derneği olduğumuz için biz önceliği gençlere verdik. Değerli köylerim, dernekçilik yani yer alıp yer satmak, ticaret yapmak yeri değil, siyaset yeri de değil. Çünkü Sosyal Yardımlaşma Derneği diyoruz. Sosyal yardımlaşma, siyasetten uzak, siyaset üstü. S T K'lar da siyaset üstü olmalıdır. Biz de buna çok dikkat ediyoruz. Öncelikle ben burada yönetim kurulu arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu göreve geldiğimizden beri hiçbir fikir ayrılığına düşmedik. Bütün kararları hep beraber aldık. Hep beraber hiçbirimizde bir ayrışma olmadı. Bizim zaten öncelikli hedefimiz köyümüzde birlik beraberliği sağlamak. Köyümüzde ikilik, küskünlük olmasın. En çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi budur. Derneğimizle, muhtarımızla, kanat önderlerimizle, büyüklerimizle her zaman iyi şeylerde, Allah rızası için olan her işte hep beraber varız dedik ve aynı yolda yürümeye devam edeceğiz değerli köylülerim.
Tabii burada bize burslarla ilgili bir fon kurduk. Başında da Cebrail Yorulmaz kardeşimiz var. Çok kendisine çok teşekkür ediyorum. Emeği çok büyük kendisinin de. Tabii biz bu burslara başlarken beş altı öğrenciyle başlamıştık. Bugün bakıyorum yani altmışlı sayılara vardık. Tabii burada Pütürge Eğitim Vakfı'nın da rolü çok büyük. Ben burada Sayın Doktor Hasan Hüseyin Şener'e, ekibine, derneğim ve köylerim adına öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Biz vakfımızla tanıştıktan sonra, tabii biz vakfımızla daha önce de tanışıyorduk ama vakfımıza Sayın Doktor Hasan Hüseyin Şener gerçekten bir heyecan getirdi. Yani oraya bir el değdi, orası farklı yerlere gitti. Bugün on on beş öğrenciyle bu vakıf çalışırken bugün beş altı yüz öğrencilere vardı. Ve aynı zamanda Pütürge, Doğan Yol okuldaki öğrencilere, ihtiyacı olan okullara, kütüphaneler, bir sürü yerlere tokandı bu eller. Ben burada tekrardan Pütürge Eğitim Vakfı yanımızda olduğu için bizler de her zaman vakfımızın yanında olacağız. Ben yine burada kendilerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Pütürge Eğitim Vakfı Başkanı ve yönetimini de bir sizin huzurunuzda alkışlıyorum. Tabii değerli köylerim, değerli gençler, bizim Pütürge'nin işte bir sürü sivil toplum kuruluşları var. elli sekiz tane resmi derneği var. Yani bunların çoğuyla da işte bu süreçlerde istişareler yaptık. Bazı yerlerde görevler de aldık. Ama ben baktım ki bizim Pütürge'de yani sivil toplum kuruluşlarının içi hepsi boş. Yani hayır için, Allah rızası için hiçbir şey yok. Tabii benim bu konuşmalarım bazı arkadaşlarım kızabilir bana. Yani buradakiler için demiyorum. Pütürge camiası için konuşuyorum. Yani bu anlamda bizim nadide bir vakfımız var. Biz vakfımızın etrafında kilitlenirsek daha iyi şeyler yapacağına eminim, inanıyorum yani. Tabii ki hayır olarak, Allah rızası için olarak. Yani burada birimizin hiçbir şeye ihtiyacı yok Allah'a şükür. Ne bir yere varmaya, zaten bizden bir siyasetçi falan da olmaz yani bu, bundan sonra. Yani biz tek hedefimiz köyümüze, gençlerimize sahip çıkmak. Burada gurbetteki vatandaşlarımızı bir arada tutabilmek. Bugün çoğu gençlerimizi bugün ben bile yeni tanıyorum yani. Bunları inşallah bundan sonra daha işler yapacağız değerli köylerim. Burada bir de gençliğe değinim. Tabii ki ben bu genç kardeşlerim hepsine teşekkür ediyorum. Bursiyerlerimize teşekkür ediyorum. Bugün sekiz on kişi aramızda sağ olsun, kimisi İstanbul dışında olduğu için gelemedi tabii ki.
Yani burada gençliği de e, bir arada tutabilmemiz için biraz gençlik kollarımızı çalıştıramadık. Bugün de ben yönetim kurulu arkadaşlarımla da bir istişare ettim, yani çoğu arkadaşlarımızla. Bu gençliğin başına da inşallah bugünden sonra Atilla Yıldız'ı düşünüyoruz. Atilla Yıldız da ben eminim ki bu gençleri toparlayıcı olacak. Biz de her zaman için yanlarında olacağız. Bundan sonra gençlerimizle daha çok bir arada olacağız inşallah. Burada burslarla ilgili bize destek veren tüm köylülerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma. Değerli köylerim, bugün, bugün itibariyle burslarda üç yüz yirmi yedi bin sekiz yüz T L. Köydeki öğrencilerimize yetmiş bin T L gönderdik. Köydeki öğrencilerimize ayrım yapmadan her öğrenci başına yedi bin lira para ödedik. Bütçemiz buna uygundu. Yani orada sizler de hepiniz biliyorsunuz, yatılı bölge okuluna bir gidip gelmek bir öğrencinin maliyeti iki yüz lira. Yani haftada bir gün de gelse ayda yapar sekiz yüz bin lira. Onlara da bir nebze el attık yani. Allah hepinizin hayrını kabul etsin. Tabii burada yine vakfın şeyi çok büyük. Biz normalde otuz dört tane öğrencimiz, yani şu anda biz bursunu ödeyebiliyoruz ama vakfa. Biz vakfa gönderdiğimiz öğrenci aşağı yukarı altmışa yakındır değerli arkadaşlar. Burada vakıf başkanı, vakıf yönetimi, sekreteri Sayın Hava Hanım'a yine canı gönülden teşekkür ediyorum. Gönderdiğimiz hiçbir öğrenciyi bize geri çevirmediler. Yani onların da finansmanını vakıf olarak desteklediler. Kendisine yine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu sabahleyin hepiniz buraya geldiğiniz için özellikle hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Vakıf Başkanımız Doktor Hasan Hüseyin Şener'e tekrardan canı gönülden teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize katkılarından dolayı bu plaketi Uzunkuruköy Derneği olarak öğrencilerimiz adına Doktor Hasan Hüseyin Şener'e takdim ediyorum. Sayın Doktor Hasan Hüseyin Şener.
Çok kıymetli hemşerilerim, yani köylülerim desem yeridir. Zaten hepimiz Pötürgeliyiz. Böyle çok nazik ve kadirşinas olmanızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi ben tanıyorum. Yani tanımasam bile hepinizin babaları ve dedeleriyle benim ya da rahmetli babamın mutlaka ilişkisi vardır. Evinizde konuşulmuştur. Biz konuşuyoruz. Tabii bu eğitim gerçekten başka bir şey. Yani eğer eğitimi olmayanın yarını olmuyor.
Eğitimi olmayan beynini kiraya veriyor. Beynini kiraya veren herkes iyi veya kötü niyetli olup olmadığını bilmediğimiz insanlar veya kurumlar tarafından yönlendiriliyor. Ha, biz bir şey mi yapabiliyoruz? Hayır. Yeni camide dileniyoruz, Sultanahmet'te dağıtıyoruz. Allah o dilendiğimiz sizin gibi büyüklerimizden, dostlarımızdan da razı olsun. Onlar olmasa biz bunları yapamayız. Biz bu öğrenci kardeşlerimizi elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışacağız. Zeynel kardeşimiz bizi bayağı böyle e, methetti. Yani biz o kadar alışkın değiliz Zeynelciğim. Ama gerçekten ilim Çin'de dahi olsa öğrenin demiş Peygamber Efendimiz. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiş Hazreti Ali. Gerçekten imkan dahilinde olduğu müddetçe hiçbir şeye ket vurmayalım, çok geride kalmayalım. Evlatlarımızı eğitime, kendimiz, kendimizi de sosyal manada eğitime tabi tutarsak bu farkındalıklarımızı geçmişteki o güzelliklerin üstüne bunu da katar bir yere götürürüz. Çok gevezelik yaptım. Farkındayım. Tabii bunu ben yalnız yapmıyorum. Sizin dernek gibi, sizin güzel insanlarınız gibi yönetimimde denetleme kurulu başkanı da yanında götüreyim ki yarın başkan yanlış bir iş yaptı demesin diye. Remzi abiler gibi yönetimimde sizler gibi güzel insanlar var. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Haddimi aştım. Allah muhabbetinizi, sohbetinizi daim etsin. Örnek bir davranış ve bölgede bunları ne kadar geliştirirsek geçmişe dair sıkıntıları da azaltmış oluruz. Hepinize afiyet olsun. Bugün için tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bu pazar gününüzü yani derneğinize sahip çıktığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Tabii normalde bugün böyle hiç benim beklemediğim bir andı. Gerçi biz bunu Allah rızası için yaptık. Yani plaket almak için değildi. Ben ilk başta sayın doktorum kalkınca ben doktorum bir plaket verecek Uzunkuru'na diye ta- tahmin ettim. Çünkü bursu veren biziz ya, ters oldu. İnşallah bundan sonra bir plaketi hemen şey e, Pütürge Eğitim Vakfı'nı görürüz ya burada da. Ama gerçi
Güzel bitirdik plaketi. Bak, geçen sene size özel çizim plaketi getirdim.
o bir kar şey karın resmini göndermiştin, onu gördüm ben. Plaket değil o. Şimdi uzun lafın kısası, tabi bu işin esprisiydi. Dernekçilik arkadaşlar özveri, zaman ayrımı, işte çoluğu çocuğundan feragat ediyorsun zamanından, maddiyatından. Dernek yönetimi gerçekten çok çaba sarf ediyor. İlk başta bunun kurulmasını falan da işte hep beraber Allah hepsinden razı olsun arkadaşlarımızdan. Zeynel'in de büyük emeği var bu işte. Şimdi Bir önemli olan bir araya toplanmak. Birbirini eleştirmek değil artık. Şimdi demin doktoruma anlattım. Bu C N N Türk'te bir program vardı. Dediler ki ya siz niye işte bu kadar dernek kuruyorsunuz falan. Dedim ki yani herhangi bir örgüt veya herhangi bir siyasete girmek için değil. Örfümüzü, adetimizi, geleneğimizi, göreneğimizi, gençlerimizi tanımak. Bu arada büyüklerimize bir saygı göstermek. Şimdi şimdiki gençlik artık bilgisayar çağı, işte Z kuşağı dediğimiz, ne bir büyüğüne bir saygı var, ne bir işte diyelim büyüğü nerede oturacağını, kendisini nerede oturacağını bilmeyen, çok örfünü adetini bilmeyen kardeşlerimiz var. Bunları biz dedim hani böyle ne kadar bir araya getirirsek o anda bir karımız olur. O da şaşırdı ilk etapta. Gerçekten Malatya'nın veya Pütürge'nin çok dernekleri var. Demin başkan da anlattı. Herkes bir amaç için kullanıyor. Kimi siyasete girmek için, kimi boy göstermek için, kimi resim çekmek için. Bunlar oluyor. Ama köy dernekleri öyle değil. Köy derneklerine gerçekten derneğe ihtiyaçları var. Yani bizler daha önceden kahve köşelerinde taziyelerimizi tutuyorduk. Ben küçük yaşta yetmişte geldiğimde de böyle Mercan'da bir amcaoğlumuzun bir kahvesi vardı Mehmet Yıldız'ın. İşte birisi öldüğü zaman getirip sigara işte Palmer, Kent, bilmem ne, Winston falan diziyorlardı. Adamlar gelince ya bunları satıyor musunuz diyorlardı. Yok ya işte taziyemiz falan var, şaşırıyorlardı. Kahve köşelerinde taziyelerimizi kabul ediyorduk. Bugün çok şükür daha iyi bir yerler olması lazımdı bizim açımızdan. Ben gönül ister ki arkadaşlarımız daha böyle büyük bir yere taşınalım. İşte otoparkı olan, herkesin rahat edebileceği bir şey. Biz bu kadar yapabildik bu yönetimle. Yönetimden de Allah bin kere razı olsun arkadaşlarımıza. Büyüklerimiz de var. Burada en örneği işte e, İsmet Özçelik, e, bir, bir sürü büyüğümüz var burada bizimle beraber. Gerçi en yaşları ben kaldım. Onun için de e, onlara da teşekkür ediyorum. Çok zordu ilk başta bunu kurmak. Yani bir araya insanları getirmek, bir araya insanları toplamak. Herkes işte bir farklı bir düşünceydi ama şu anda çok iyi. Allah bin kere razı olsun. Bizim köyümüz örnek bir köy. Yani kendi aralarında bir husumetimiz yok, herhangi bir problemimiz yok. Önemli olan bu. Birbirimize saygı, sevgi gösterirsek eğitim de sonradan gelir. Eğitim farklı. Eğitim okumakla da adam olunmuyor. Anlatabiliyor muyum? Ama örfünü, adetini, büyüğünü, küçüğünü bilen eğitimde de başarılı olacağını kanısındayım. Gönül ister ki daha çok güzel şeyler yapalım ama imkanlar bu. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Yönetimin de beni böyle bir plakete layık gördüğü için de Hasretlerine çok çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Başarılar diliyorum. Daha iyi şeylere inşallah. Hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Sağ olun.
Sevgili arkadaşlar, gençler, hepiniz bu sabah hoş geldiniz. En güzel gününüzü ayırarak iyilik üretimi yapmak için burada olmanız gerçekten benim açımdan çok sevindirici. Ben öyle diyorum. Diyorum ki yaşam iki şekildir. Bir kötülük yapmaktır, bir de iyilik yapmaktır. Siz hangisini üretirseniz o öne geçer.
Ve siz hangisini daha çok beslerseniz o daha çok yaygınlaşır. Dolayısıyla mesela dernekçilik aslında normalde bir iyilik hareketidir. Şimdi bu eğitimi buna ilave etmek ise bu iyiliği pekiştirmektir, üretime dönüştürmektir. Şimdi mesela meslek sahibi olanlar bilirler, bir şey üretirler, ondan bir katma değer çıkartırlar. Şimdi o katma değer olmadan kimsenin ekonomik açıdan müreffeh bir yere gelmesi mümkün değildir. Şimdi eğitim de böyle bir şeydir. Yani birilerine iyiliği, üretmeyi öğretmektir. O üretim de sonuç olarak hem kendi köyümüze, hem etrafımıza, hem ülkemize üretim olarak döner ve tümümüz bu konudan nimetleniriz. Yaşasın üretime yönelik düşünmek, yaşasın iyiliğe yönelik düşünmek. Hepiniz var olun.
Evet değerli köylülerim, ben tekrar bize burslardan yardım eden bütün köylülerimize, arkadaşlarımıza, eş dostumuza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Tabii gönül istiyor bunu biraz fazla yaymak. Değerli Onursal Başkanımız Sayın Abuzer Yıldız da bununla ilgili yani bazı şeylere dayandı. Gerçekten bu zor yerlerde buraya geldi. Burada çok kişinin emeği var. Tabii herkes tek tek sayamadık. Ama yıllardan beri hep on kişinin, beş kişinin sırtında bazı yerlere kadar geldi. Ama biz inşallah bu burslarımızı, bu hayrımızı biraz daha çevreye yaymak istiyoruz. Yani bu plaket verdiğimiz arkadaşlarımız Allah hepsinden razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin. Bize ciddi anlamda burslarla ilgili destek verdiler. Biz inşallah bu e, burs yerlerimizi, öğrencilerimizi çoğaltmak için tabii ki sponsorlara da ihtiyaç vardır. Ben burada yine dedim yani fonun başında Cebrail Yorulmaz var. İletişime geçebilirsiniz. Yani zekatını vermek isteyen, oraya bir hayırda bulunmak isteyen. Bizim için çok az önemli değil. Hepinizin yardımına ihtiyacı var. Allah hepinizden razı olsun. Ben burada örnek olarak bir burs yerimizin de bir iki laf söylemesini istiyorum. Ee, burada bir genç kardeşimiz var. Eyüp kardeşim, seni bir şöyle alırsak.
Öncelikle e, çok teşekkür ediyorum. Burada olmak büyük bir şeref. E, böyle büyük bir topluluğun olması, özellikle bu dönemde olması çok gurur verici bir şey. Ben de bunlardan biriyim. E, kendimden bahsedeyim birazcık. Ben Eyüp Akkuş, Trakya Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Eğitim Bölümü üçüncü sınıf ve ayrıyeten bölüm birincisiyim ve fakülte temsilcisiyim. İnsanların, çok özür dilerim, çok heyecanlandım bir anda.
Bir insanın başarısı onlara dokunan insanlardan geçer. Bana da böyle bir topluluk dokundu ve diğer öğrenci arkadaşlarım da bir şekilde. Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz.
Değerli köylerim, bugün bir misafirimiz daha aramızda olacaktı. Pötürge'nin gerçekten bir değeri yani doçent doktor Bilal Çula görevinden dolayı bugün il dışına çıkmak zorunda kaldı. Sayın Doktor Hasan Hüseyin Şener Başkanımızı da arayıp kendisi bildirmiş. İnşallah bir dahaki bir etkinliğimizde Bilal hocamız da bizlerle beraber olacak, en az köylülerimizle tanışma açısından. Ben bu sabah evinden kalkıp buraya gelen, şu derneğimizi dolduran herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Öncelikle gençlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bundan sonra gençlerimize daha çok etkinliklerimize gelmesini bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun.